arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla daha sizlerin karşınızdayım. Video geçmezden önce kanalıma abone olarak bildirim tuşunu açarsanız ve videolarımı sona dek izleyip beğenirseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Geçen Uçukta dizisi bomba gibi bir bölümü daha geride bıraktı. Yeni bölümde yaşanacaklardan haberdar olmak istiyorsanız o zaman gözümüz kulağımız kanalımda olsun arkadaşlar. Dizimizin başrol oyuncuları Neslihan Atatürk ve Kadir Doğulu çiftinin güzel görüntülerini ve karelerini ben de anında sizler için sunmaktayım. İyi izlemeler. kalın.